Büyük Plan kanalından selamlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile İspanya Başbakanı Pedro Sanchez telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede Orta Doğu, Gazze ve ikili ilişkiler ele alındı. İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre görüşmede Türkiye ile İspanya ikili ilişkileri, bölgesel ve küresel konular ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede, bu yıl Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistin'de iki devletli çözümün sağlanması için anlamlı adımlar atıldığını belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail hükümetinin her eylemiyle barışa niyetli olmadığını ortaya koyduğunu, Netanyahu'nun artık barışı sabote etmekten alıkonulması gerektiğini ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin Gazze'deki İsrail saldırılarının durdurulması ve Gazze'ye insani yardımların kesintisiz girişi için gayret göstermeyi sürdüreceğini belirtti. Erdoğan, Başbakan Sanchez'in Sumud Yardım Filosu hakkında gösterdiği hassasiyeti memnuniyetle karşıladığını ve Türkiye olarak durumu çok yakından takip ettiklerini ifade etti.